Herkese merhabalar, ben Burak Çankaya. Bir önceki videomu izlediniz mi arkadaşlar? Leeuwarden şehrini böyle vlog tadında çekim yaptım. 4K 60 FPS. Umarım beğenmişsinizdir. O ilk bölümdü. Şimdi ikinci bölümünü yakında yayınlayacağım. Muhtemelen bu podcast'ten sonra olacak. Bu arada benim gizli takipçim varmış, ben bilmiyordum. O da babam. Bütün yayınları izliyor, dinliyor ve sonra bana kızıyor. Niye her şeyi anlatıyorsun diye. Şaka bir yana gerçekten seviyorum onu. Ama işte aramızda bazı fikir ayrılıkları olabiliyor. Halbuki ben her şeyi anlatmıyorum. Sadece çok küçük takipçilerime bazı küçük tüyolar veriyorum. Gizli sırlar da vermiyorum yani. Her neyse. Bugün konumuz ne olacak? Bugünkü konumuz Erasmus yapmak isteyen veya Erasmus'a gelecek olan insanlara tavsiyeler olacak. Ben bunu 3 tane konu başlığı altında en azından listelemeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar birincisi, ben bugüne kadar gerçekçi olayım. Hiç Erasmus yapmadım. Onda da çekindim. Porto'da yapabilecekken gitmedim. Yine dersleri veremem diye ama güzel olabilirdi. Biraz salakçaydı ama yaptık artık yani. Ama yine de Erasmus'lu birçok arkadaşım olduğu için ve Erasmus'lu çok insana tanıştığım için şey yapabilirim yani net olabilirim açıkçası. Erasmus'ta en azından Polonya'ya gelecekseniz nelere dikkat etmeniz gerekir? Ben bunları söyleyebilirim. Yani Polonya'yı seçtiniz, Erasmus'a geleceksiniz ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor veya nasıl daha faydalı bir Erasmus süreci geçirebilirsiniz. Arkadaşlar, birincisi ülke seçerken onu şunu söyleyeyim, mantıklı düşünün. Size bilmem kaç euro veriliyor. Fiyat performans düşünürseniz en mantıklısı Eurozone'da olmayan ülkeler. Polonya, Çekya, Macaristan gibi ülkeler. Birinci tavsiyem Eurozone dışındaki ülkeler. Niye? Daha ucuz. Mesela Polonya çok mantıklı. Niye? Avrupa'nın ortasında ve istediğiniz yere ucuz fiyata gidebilirsiniz. Çok ucuza uçak biletleri var. Ben olsaydım yerinizde kesinlikle Polonya'yı seçerdim. Bu cepte mi? Cepte. Polonya'da da en büyük şehirleri seçerdim mesela. Küçükleri seçmezdim. O da cepte. Küçükler de kötü değil yine. Fena değil. Gidilebilir. Daha sonra Erasmus'a gelip genelde insanlar ne yapıyor? Kızlar ve erkekler genelde biraz alışkanlıkları değişik ama şunu yapıyorlar. İşte biz buna orgazmus diyoruz hatta artık işin komik tarafı bu oldu. Sen burada Erasmus'u iyi değerlendirirsen, hocalarınla güzel network kurarsan, ne bileyim bir staj imkanı yakalamaya çalışırsan, bir firmaya gidersen bu sana bir fayda. Niye? Geldiğinde yüksek lisans yapabilirsin daha sonrasında veya bir firmada staj ayarlayabilirsin öncesinde. Şunu yap, kesinlikle yap.
Bol bol gez, bol bol bir yerlere git, insanlarla tanış, yeni kültürleri tanı. Buna bir şey demiyorum ama sadece iç gez, seviş ve ne bileyim herhangi bir şey, ya bu belli kalıpta olmaman gerekiyor. Bunu yaparsan gerçekten çok insan gördüm. Geldiler. Sadece parti parti parti, alkol alkol alkol, seks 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 ve ülkeye döndüler. Bu bence mantıklı değil. Sana bir şans veriliyor. Yurt dışına çıkıyorsun. Gerçekten güzel bir imkan. Bunu iyi değerlendir. Bir kere departmanında hocalarla bağlantını kur. Bak tavsiyelerimi başlıyorum. Hocalara de ki ben burada yüksek lisans yapacağım vesaire, bunu düşünüyorum. Adamlar seni ciddiye alsın. İkincisi, yakın yerlerdeki firmalarla bağlantı kur ve onlarla Erasmus stajını ayarla. Erasmus stajını ayarladığında arkadaşlar lütfen şunu düşünün. Deyin ki firmaya ben senden para istemiyorum, Erasmus parasıyla geçineceğim. Bu seni öne çıkartır. Onun dışında Erasmus'ta yeni kültürler tanıma, yeni insanlar keşfetme, yeni farklı şeyler yaşama. Yani motomot yaşamamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu tavsiye edebilirim. Onun dışında şehir olarak dediğim gibi büyük yerlerden başlayabilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Yoksa küçük yerlere gidin. Ona da tamam diyorum. Ama en azından bol bol tatil planı yapın. Mesela kuzey ışıklarının belli dönemi vardır. Yakalayın gidin arkadaşlar. Çantanıza bir sürü işte kek, poğaça bilmem ne atın. Orada otostop çekin ama gidin oraya. Çünkü oraya gitmek ucuz ama oradan sonrası pahalı. Norveç çok pahalı bir ülke. Ve birçok ülkeyi gezebilirsiniz. Birincisi güzel gezi yapabilirsiniz. İkincisi kamp yapabilirsiniz. Bunun dışında benim de Couchsurfing hesabım var. Bende de kalabilirsiniz. Şu anda Hollanda'dayım. Size yardımcı olmaya çalışırım. Çok fazla öğrenciye yardımcı oldum bugüne kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, Erasmus süreci iyi değerlendirilmesi gereken bir süreç. Tavsiyem doğru arkadaşlıklar, doğru networkler ve doğru ülkeler. Bakın bu çok önemli. Şimdi adam Almanya'ya gidiyor. Maddi zorluk çekiyor. Normal yani 300 bilmem kaç euro alıyorsun orada. Bir tık daha fazla yetmeyebilir. Çünkü yurdun zaten euro. Her şey euro. O yüzden diyorum yani başta bir euro zone olmayan bir ülkeye gitmeniz daha mantıklı. Onun dışında birçok Erasmus WhatsApp grubu var. Yine bana da yazabilirsiniz özelden. Burak Çankaya 07 Instagram ve Twitter'ım vesaire. Buradan yazın, yardımcı olurum ama Erasmus'ta en önemli şey arkadaşlar doğru arkadaşlıklar. Bir tane travel buddy bulun. Mutlaka onlarla gezmeye çalışın. Türk erkeklerinden kadın arkadaşlar uzak durun. Genelde onlar belli amaçla geliyor. Yabancılarla tanışın, özgürlüğün tadını çıkartın. Ben bugüne kadar hep o insanları gördüm Erasmus'ta. Yani hep Erasmus arkadaşlarım oldu. Gerçekten özgürlüğün tadını çıkartıyorlardı. Çok da güzeldi. O yüzden dediğim gibi Erasmus'a gelen arkadaşlar mutlaka farklı bir dünyaya geldiklerinin bilincinde olsunlar.
Ve bu dünyaya hazır olsunlar. Çünkü Türkiye'de görmediğiniz kültürler, Türkiye'de görmediğiniz ortamlar olacak. Bunları gözünüzde büyütmeyin. Yurt olarak iyi bir yurt seçmeye çalışın. Bence eve çıkmayın. Yurt daha eğlenceli Erasmus için en azından. Ve dikkat edin kendinize. Çok fazla bir şeylerin bokunu çıkarmayın arkadaşlar. Onun dışında Erasmus'a geliyorsanız ve sorunuz varsa, ya Burak benim şöyle bir sorum var, sence ne yapmalıyım? Lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince WhatsApp'tan da yazabilirsiniz bir şekilde, Telegram. Yardımcı olurum size. Merak etmeyin. Ama dediğim gibi Erasmus bence deneyimlenmesi gereken mutlaka %100 bir tecrübe ve sonrasında çok şey katacak size. Work and Travel gibi benim önceki videomda pişmanlıklarından bahsettim ya. O yüzden ben Erasmus yapmadım ama siz yapın arkadaşlar ve burada geleceğe yönelik adımlar atmaya çalışın. Hocalarınızla bağlantıları iyi kurun. Üniversiteyle bağlantıları iyi kurun. Şirketleri yakalayın ve bu sizin artınız olsun. Ben bu kadar diyeceklerim. Başka bir şey diyeceğim hatırlayamıyorum şu anda. Eğer unuttuğum bir şey varsa ve hatırlarsam yorumları yazarım. Ama genel olarak diyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Erasmus'a geliyorsanız mesela Polonya'ya geldiniz varsayıyorum. Şehir olarak Gdansk, Wrocław sıralama yapıyorum bakın bu arada. Krakow, Poznań, ne bileyim Varşova, bunlar güzel yerler. Güzel yaşanılacak yerler. Sonra yurda çok dikkat edin. Yurdunuz kötü olabiliyor. Bizde mesela en kötü yurdu şeylere veriyorlardı, Erasmus'lara, ama yine de ortamı güzeldi. Uyuşturucu vesaire kullanmayın. Çok net söylüyorum. Bunlara girmeyin arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Onun dışında kurallara uyun. Otobüs biletinizi vesaire alın. Şehirden bahsettim. Bölüm olarak mesela zaten kendi bölümünüzde yapacaksınız. Onda bir sıkıntı yok. Onun dışında arkadaşlıklarınıza çok dikkat edin. Genelde mümkün mertebe uluslararası arkadaşlıklar yapmaya çalışın. Ve yine dediğim gibi sorunuz olursa arkadaşlar mutlaka bana yazın. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir podcast olmuştur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.